Hep en iyisini arayanların her zaman Koçak taktığını konuşalım. Ne de olsa Koçaksa başka. Koçaksa bir başka.
Benden olsun. Restoran harcamalarında Vakıfbank Platinum Plus Metal Kart'a %10 indirimim var.
Olabilir. Private karta da var.
Private Metal Kart'a da.
Reserve karta da.
Ama Vakıfbank'ta mevduatı olan benim. İndirimim de %20. Siz de artık bir dahaki sefere. Ha? <laughs> Vakıfbank kredi kartlarıyla tüm restoran harcamalarınızda indirim kazanmak istiyorsanız siz de hemen Vakıfbank'la olun, ayrıcalıklar dünyasında yerinizi alın. Vakıfbank daima seninle.
Opet yapmış yenilikleri, düşünmüş yine bizleri. Harcıyorum para geliyor geri, yıkama da bedavaya geldi. Bak herkes Opet'te, Opet Pay, Opet Mobil'de. Depoyu doldur sonra öde, faiz de yok hem de. Para gönder ya da para iste, bak bu kadar kolay işte. Opet Pay senle her yerde, yenilikler Opet'te. Bak herkes Opet'te, Opet Pay, Opet Mobil'de. Hep yepyeni yeniliklerle Opet farkı mobilde.
Opet Mobil'den Opet Pay'e kaydolun, 500 TL'ye varan yakıt puan kazanın. Akaryakıt alımlarında 30 güne kadar faizsiz, masrafsız kredi ve lansmana özel %5'e varan nakit iadeden faydalanın.
Opet farkı mobilde.
You're sentenced to death by hanging.
Trenia. Przepraszam cię, Trenia.
75 bine 0, 0, 0 faizli fırsatlarla ulaşın. Hemen siz de 9 milyondan fazla kişi gibi Hangi Krediyi indirin, %0 faizli 75 bin liraya varan nakit fırsatını kaçırmayın.
Hangi kredi? Bildiğin tariflerin kalbinde. Yeni Tariflerin kalbinde. Dizi keyfinin kalbinde. Sana özel anların kalbinde. Teknolojiyle hayatın kalbinde.
Bir Denizbank klasiği. 5 Mayıs'ta solist Yusuf Çelik eşliğinde Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası ve 9 Mayıs'ta Tolga Taviş yönetimindeki İzmir Devlet Senfoni Orkestrası konserleri Denizbank ana sponsorluğunda sanatseverlerle buluşmaya devam ediyor. Sanata desteğin ilerisi Deniz.
Hep en iyisini arayanların her zaman Koçak taktığını konuşalım. Ne de olsa Koçaksa başka.
Koçaksa bir başka.